Denemekten vazgeçmedim hiç. Günahların doruklarında, en umutsuz halimde bile ben isyan etmedim yaradanıma. Utanmadım, sıkılmadım, rap tek sanatım, ellerimde bak. Yazdım yine en derininden. Her gönülde bir tahtım var. Bir gün sen de duyarsın elbet. Bir yerlerde rastlayacaksın. Kurşundan beter bu sözler ciğerlerine saplanacaktır. Kulaklarına pamuklar tıka. Bedenini yerlerin dibine göm. Yasin'den kaçarak gittin. Narkozdan kurtulamazsın. Farkın var mı ki sürtükten? Çok geldi bana bu küslükler. Sen gibi kaç tane unuttum. Mazi denen çöplükte. Git karıştır etrafı. Sağ buldukların anlatsın. Sana kaç kere bahsettim bunlardan. Hiç aklın almaz lan aptalsın. Öyle bakma. Az bile bunlar. Anamdan emdiğim süt burnumda bir matem. Karanlık her yer, herkesten ayrı bir dünyadayım, anam affet. Cahillik etti, gönlüm düştü bir sevdaya. Hakkını helal et. Gül yüzlüm oğlum uyandı gafletin uykularından. Sana karşı gelirsem bilirim, Allah cehennemine koymaz. Sen bir hanım ağa gibi otur bu gönlümün saraylarında. Hangi kurşun isabetlidir duaların karşılarında? Hangisi bana diz çöktürecek ruhum hakkın semalarında? Çıkmazsam rüyalarımdan kabusların olurum bir gün. Çok gece uykularımı böldün. Çatladım lan hırsından, sana değmez. Ben de bilirdim canımlı cicimli konuşmayı ama boş ver. Tatlı bir tecrübe saydım kendime, bu da benim payım. Her şeye yemin eden insanların, bıktım lan yalanlarından. Gözlerimde kinler vardır, sözlerimde imalar. Sen kendini kurnazdan sayma. Tilkiden büyük filler var. Bir gün ormanın kralı maymun olur. Tabi aslan kafeste tutsaksa. Yalan bir dünya içinde ben tüm gerçeklere hayranım. Tüm gerçeklerim de burada. Altı yedi anlattım, beni bundan başkası kesmez. Rap benim kronik hastalığım. Canım isterse değil, yanarsa yazdım. Bahar görmedim, kışlarım arsız. Geri dönmeyecek.